Hazırsan ilk kartımızı çekiyorum. Ve karşımıza çıkan kart Tılsım Ası, hem de ters olarak. Şimdi bu kartı birlikte inceleyelim. Tılsım Ası normalde yeni başlangıçları, fırsatları, maddi konularda gelişmeleri ve somut adımları simgeler. Ancak kartımız bugün ters geldiğinde şunu söylüyor. Belki de önüne gelen fırsatlar gözüktüğü kadar net değil ya da bir şeylerin eksik olduğunu hissediyorsun. Sanki top sende ama oyuna nerede nasıl katılacağını tam karar verememiş gibisin. Aslan, sen normalde fırsatları hemen parlatırsın. İçindeki o yaratıcı güçle her şeyi en güzel hale getirmek istersin. Fakat bugün hayat sanki seni biraz yavaşlatıyor. Belki yeni bir proje, yeni bir iş ya da maddi anlamda bir gelişme bekliyorsun ama önünde bir belirsizlik duvarı var. Düşünsene, bir sabah uyanıyorsun ve çok parlak bir fikirle dolusun. O fikri hayata geçirmek için sabırsızlanıyorsun çünkü lider ruhun hemen harekete geçmek ister. Ama önüne bir anda bir engel çıkıyor. O an durup düşünüyorsun. Acaba zamanlamam mı yanlış yoksa bir şeyleri eksik mi bıraktım? İşte bugün tılsım asının ters gelişi tam olarak böyle bir durumu işaret ediyor. Bir başka senaryoda ise eline geçen bir fırsatı yeterince değerlendirmemiş olabilirsin. Bir iş teklifi, bir maddi imkan ya da önemli bir görüşme. Belki senin istediğin kadar hızlı bir sonuç verdiğini göremediğin için moralin bozulmuş olabilir. Unutma, bazen en parlak fikirleri bile hayata geçirmek için doğru zamanı beklemek gerekir. Belki de şu an biraz durup neye gerçekten tutunman gerektiğini sorgulama zamanı. Aslanın o güçlü yüreğiyle beklemeyi de öğrenmen gerekiyor olabilir. Bütün bunlar seni yavaşlatıyor gibi görünse de unutma sevgili aslan, bazen evrenin planı senin planından daha büyük. Şimdi odaklanman gereken alana, yani ikinci kartımıza geçelim ve bakalım bugün senin için neler tavsiye ediyor. Şimdi sevgili aslan, bir önceki kartta evrenin sana ani ve beklenmedik bir fırsatı geri çevirdiğinden ya da biraz geciktirdiğinden bahsetmiştik. O anki hayal kırıklığını hissettim ama burada durmuyoruz. Şimdi ikinci karta odaklanma zamanı. Hadi kartımızı çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart İmparatoriçe. Şu an enerjinin tamamen değiştiğini hissedebiliyorum. Resmen sahnenin ortasındasın ve ışıklar sadece senin üzerinde. Peki İmparatoriçe bize ne söylüyor aslan? Bu kart üretkenlik, yaratıcılık, bolluk ve içsel zenginlik anlamına gelir. Ama her şeyden önce hayatında kontrol edebileceğin bir alanı işaret eder. Yani kendi bahçenin nasıl büyütüp güzelleştireceğin, hangi tohumu ekeceğin ve sonrasında ortaya çıkan güzelliğin nasıl parlatacağınla ilgilidir. Bu kart seni kendi doğurgan enerjine, yani yeni bir şey yaratma kapasitenin doruğuna davet ediyor. Tılsım ası ters gelmişti. Yani evrenden beklediğin fırsat ya biraz gecikti ya da başka bir yoldan sana gelmek üzereydi. Şimdi ise İmparatoriçe ile birlikte sana diyor ki, Harici fırsatları beklemek yerine kendi içindeki potansiyeli harekete geçir. Zaten doğuştan lider, kendine güvenen ve sahnede parlamayı bilen birisin. Mesela uzun zamandır hayalini kurduğun bir projeye başlamak için dışarıdan bir onaya ya da finansal bir kaynağa ihtiyaç duymuş olabilirsin. Belki de bir promosyon ya da yeni bir iş teklifi bekledin ama kapı kapalı kaldı. Şimdi İmparatoriçe ile birlikte evren sana diyor ki kendi şansını kendin yarat, kendi ışığını kendin yak. Bunu yaparken de kalbinden ve sezgilerinden güç alacaksın. Burada içsel yaratıcı enerjinin ve besleyici gücünün ön plana çıkması çok önemli. Aslan burcu olarak başkalarına ilham vermeyi, onları yönlendirmeyi ve göz önünde olmaktan keyif alırsın. Şimdi ise bu enerjiyi sadece dışarıya yaymak yerine biraz içeriye dönüp kendini büyütme ve besleme zamanı. Bunu somut bir örnekle açıklayayım. Diyelim ki bir süredir çevrendekilerden takdir bekliyorsun ya da bir başarı için alkış arıyorsun ama sanki bir şeyler eksik kalıyor, istediğin karşılığı alamıyor gibisin. İşte İmparatoriçe burada sana diyor ki dışarıdan onay beklemeyi bırak ve kendi içindeki değeri keşfet, kendi başarını kendin kutla. Bu senin için adeta yeni bir oyun sahası açıyor. Yaratıcılığını göstermek, sanat ya da hobilerinle ilgilenmek, kendi projeni başlatmak, hatta küçük bir topluluğa liderlik etmek için şahane bir zaman. Sahnede alkışlanmayı beklemek yerine kendi ışığınla o salonu aydınlatmak tamamen senin elinde. Bir başka aslan örneği daha vereyim. Diyelim ki ilişkilerinde de şu sıralar biraz geri planda kalmış, ilgi görmediğini düşünüyorsun. İmparatoriçe burada sana kendine olan sevgini ve ilgini artırmanı, kendine şefkat göstermeni, kendi içsel güzelliğini fark etmeni söylüyor. Belki bugün biraz kendinle ilgilen, spa günü yap, hobilerinle vakit geçir, aynada kendine gülümse. Ne kadar değerli olduğunu hatırladıkça dış dünyadan gelen alkışlar da artacak zaten. Çünkü sen içten ışıldadıkça başkaları da bunu görecek ve sana daha fazla ilgiyle yaklaşacak. Tüm bu yaratıcı ve besleyici enerjiyi ilk kartta yaşadığın hayal kırıklığını iyileştirmek ve dönüştürmek için kullanabilirsin. Aslında yaşanan gecikme veya engel, içsel kaynaklarını keşfetmen, kendi gücünü fark etmen için bir davetmiş. Bu süreçte kendine nasıl şefkat göstereceğini, kendi potansiyelini nasıl ortaya çıkaracağını düşün. Liderliğini başkalarını motive etmek kadar önce kendini beslemek için de kullan. İmparatoriçe kendi bahçeni büyütürken başkalarının da senden ilham alacağını hatırlatıyor. Artık ikinci kartın bize açtığı bu içsel yaratım ve kendini besleme sürecinin ardından şimdi bakmamız gereken şey bu güçlü enerjinin ardından günün rehberliği ne olacak? Üçüncü kartımız ise ölüm kartı, hem de ters geldi. Bakalım bu dönüşüm ve yeni başlangıçlar temasında sana bugün nasıl bir kapı aralanacak? Şimdi üçüncü karta geçelim. Ve geldik asıl merak ettiğimiz noktaya, üçüncü kartımıza. Şimdi tüm dikkatimizi toplayıp kartı açıyorum. İşte karşımızda ölüm kartı, hem de ters şekilde.
Evet sevgili Aslan, kulağa biraz ürkütücü gelebilir ama tarotta ölüm kartı aslında bitişten çok dönüşümle ilgilidir. Ters geldiğinde ise bu enerji tamamen farklı bir mesajla karşımıza çıkıyor. Bu kart sana diyor ki hayatında sona ermesi gereken bir şey var ama sen buna direniyor olabilirsin. Belki de bir davranışın, bir düşünce şeklin ya da artık sana hizmet etmeyen bir alışkanlığın değişmesi gerekiyor. Fakat sen eskiye tutunuyorsun. Şimdi hemen önceki kartlarla bağlantı kurarsak, Tılsım Ası ters gelmişti. Yani yeni fırsatları yakalamakta zorlanabileceğine işaret etmişti. İmparatoriçe ise odak noktanın bolca üretmek ve paylaşmak olduğunun altını çizmişti. Ölüm kartı ters geldiğinde ise adeta sana şunu söylüyor. Sen değişimi erteledikçe yeni fırsatlar da senden uzaklaşabilir. Yani bugün özellikle alışkanlıklarında veya ilişkilerde artık sana yük olan, seni aşağıya çeken ne varsa bunu kabullenip bırakmaya niyet etmen isteniyor. Sevgili Aslan, güçlü gururun ve lider ruhun bazen değişimin önünde bir duvar olabiliyor. Çünkü sen kontrolü elde tutmayı, sahnede olmayı seversin. Fakat bugün kartların mesajı çok net. Bırakman gereken şeylere sıkı sıkıya tutunmak yerine teslim olmayı öğrenmen gerekiyor. Bu bir zayıflık değil, tam tersine gerçek güçtür. Cesaretinle ünlüsün. İşte şimdi bu cesareti hayatında sana artık hizmet etmeyen bir şeyi bırakmak için kullanmalısın. Pratikte ne yapabilirsin? Bugün küçük de olsa bir adım at. Sana yük olan, seni huzursuz eden bir alışkanlığını veya bir düşünceyi fark et ve ben bunu artık bırakıyorum de. Söz konusu bir ilişki ise açık açık konuş veya enerjini çek. Eğer bir projeyi sürdürmek için kendini zorluyorsan, bırakmanın aslında seni daha özgür ve yaratıcı yapacağını hatırla. Yeniye yer açmadan taze enerjinin ve fırsatların sana gelmesi zor olabilir. Bugünün rehberliğinde 3 önemli kartımız vardı ve hepsi birbirine güzel bir şekilde bağlanarak sana anlamlı bir hikaye anlattı. Hatırlarsan ilk kartımız Tılsım Ası ters geldi ve günün temel enerjisinde biraz yavaşlama ya da beklediğin bir fırsatta gecikme olabileceğini işaret etti. Belki de son zamanlarda emek verdiğin bir konuda istediğin sonucu hemen alamadın ya da maddi manevi bir başlangıcın bir türlü yoluna girmediğini hissettin. Fakat buradaki ters enerji seni durdurmak ya da umudunu kırmak için değil, aksine seni bir iç gözlem ve yeniden değerlendirme sürecine yönlendirmek için var. Burç özelliklerindeki liderlik ve gurur duygun, pes etmemen ve bu gecikmeleri kişisel gelişim için bir fırsat olarak görmen gerektiğini hatırlatıyor. İkinci kartımız İmparatoriçe ise odaklanman gereken alanı vurguladı. Yaratıcılığın, üretkenliğin ve cömertliğin bugün ön plana çıkıyor. Belki sevdiklerine karşı daha destekleyici oldun veya kendi iç dünyanda yaratıcı fikirler filizlendi. İmparatoriçe sana hayatındaki bolluğu, bereketi ve sevgiyi hatırlatırken aynı zamanda içindeki dramatik ve duygusal lideri de ortaya çıkarıyor.
Bugün enerjinin yükselmesi ve çevrendekilere ilham olman tam anlamıyla burcunun o kalpten gelen sıcak ve cömert tarafını yansıtıyor. Kısaca ikinci kart sana kendini ve çevreni sevgiyle besle demek istedi. Günün rehberliğinde ise ölüm kartı ters geldi ve burada bir dönemin henüz kapanmadığını, belki geçmişteki bazı alışkanlıklarından veya düşünce kalıplarından tam olarak özgürleşemediğini gösterdi. Bu kart değişimi ertelediğini ya da bazı duygusal bağlarını bırakmakta zorlandığını söylüyor. Ancak unutmaman gerekir ki gerçek liderlik bazen eskiyi bırakıp yeniye yer açabilmektir. Tılsım ası tersken gelen bu ölüm kartı sana taze bir başlangıç için hala zamanın olduğunu, acele etmene gerek olmadığını ve değişimin zorlayıcı olsa da sonunda seni daha güçlü yapacağını anlatıyor. Özetle bugün çektiğimiz kartlar sana şunu söylüyor. Her ne kadar yolunda gitmeyen şeyler seni duraksatsa da içindeki yaratıcılıkla ve cömertlikle bu dönemi güzelleştirebilirsin. Değişimden kaçmak yerine seni artık ileri taşımayan kalıpları bırakmaya cesaret et. Senin lider ve gururlu doğan bu dönüşümü en iyi şekilde yönetebilecek güçte. Kendi hayat hikayenin başrolünde olduğunu unutma ve yoluna umutla devam et. Eğer bu rehberlik senle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek ve daha fazla bu tip içeriklerden faydalanmak için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi kartın sana en çok dokunduğunu yazmayı unutma. Senin deneyimlerini ve enerjini okumak benim için çok değerli. Yarınki videodaysa kalbinden geçen sorunun evrene nasıl bir titreşim gönderdiğini ve beklenmedik bir karşılaşmanın hayatına hangi kapıları açabileceğini konuşacağız. Sakın kaçırma çünkü yepyeni enerjiler seni bekliyor olacak. Bugün için güzel bir dilekle kapatmak isterim. Her ne olursa olsun kendi potansiyelinin farkında ol ve kendine güven. Senin ışığın hem sana hem de çevrene yol gösterecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.